Evet, beceri temel ünite değerlendirme iki. Danimarka'dan ülkemize gelen bir turist kafilesi İstanbul'dan başlayarak ülkemizin farklı şehirlerini ziyaret ederek alışveriş yapmışlar. Bu da ekonomik katkı sağladığını gösterir. İkinci öncül doğru. Ülkemizdeki vatandaşların turist kafilesine karşı misafirperver yaklaşımları ve ikramlar turist kafilesinin hoşnut olması sağlamış. Turist kafilesi Türk milletinin bu yaklaşım sosyal medya hesaplarında paylaşmaları üzerine Danimarka'dan ülkemize gelen turist sayısında artış yaşanmış. Tabii turistlere karşı olumlu yaklaşım turizm faaliyetlerini olumlu etkilediğini görebiliyoruz. Çünkü misafirperverlik sosyal medya hesaplarına yansımış ve turist sayısını artırdığı için doğru. Ülkemize en fazla turistin Danimarka'dan geldiği söz konusu değildir. Bunun için B seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır. Evet, bir gazete sorumuz var. İkinci sorumuzda Kapadokya'da çalışmaktan dolayı mutluyum. Seyahat danışmanı olarak altı yıldır Kapadokya'da bir turizm firmasında çalışan Avustralyalı e, Jody Redding e, de doğal ve kültürel alanları ile Kapadokya'nın eşsiz bir bölge olduğunu belirtti. Kapadokya'nın insan dinlendirici bir özelliği olduğunu söyleyen Redding, Kapadokya dinlenmek için gelinebilecek en güzel yerlerden biri. Herkesin Türkiye'ye gelmesi ve buradaki insanların kültürünü tanımasını tavsiye ederim. E, Türkiye'de Türkçe konuşmayı ve Türk yemeklerini yapmayı da öğrendim. Demek ki e, Türkçe konuşma, Türk yemeklerini yapma turizmin kültürel etkileşime yol açtığını gösterir. Diğer taraftan Kapadokya doğal bir güzelliktir. Çünkü insan eliyle yapılmamıştır. Kapadokya ülkemizin doğal turizm varlıklarından biridir. Doğrudur. Kapadokya'nın insanların ortak mirası değildir. Söz konusu değil arkadaşlar. Ee, bu vurgulanmamış. Zaten öyle bir şey de söz konusu olmadığından B seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır. Evet, bir görsel verilmiş. Türkiye iki bin yirminin ilk ayında rekor sayıda ziyaretçi ağırladı demiş. E, verilen görsel incelendiğinde yargılarından hangilerine ulaşılabilir demiş sorumuzda. Şimdi turistlerin en çok İstanbul'u ziyaret ettiğine e, baktığımız zaman en fazla bir milyon on yedi bin ile İstanbul'u ziyaret ettiğini söyleyebiliriz. Diğer taraftan ülkemize gelen turist sayısında azalma olduğu e, söz konusu mu arkadaşlar? iki bin on sekiz iki bin on dokuz sürekli arttığı için yanlıştır. Ülkemize Ocak ayında en fazla ziyaretçinin Bulgaristan'da geldiğine baktığımız zaman burada şimdi Ocak ayı zaten verilmiş sevgili arkadaşlar. Ee, ve Ocak ayında en çok ziyaret eden ülkeler arasında yüz otuz bin, yüz altmış iki bin ile Bulgaristan birinci sıradadır ve doğrudur. Dolayısıyla C seçeneği bir üç sorumuzun doğru cevabıdır. Dördüncü soru, insanlığın tarih boyunca sonraki kuşaklara bıraktığı maddi ve manevi değerlerin tümüne ortak miras denir. İnsanların bilim, düşünce, sanat ve edebiyat alanlarına eserler ortaya koymuştur. Bazı bilim insanları yaptığı çalışmalar sonucu tüm insanlığın ihtiyaçlarını karşılayacak teknolojiler geliştirilmiştir. Elde edilen bilgiler sonucunda icat edilen araçlar, gereçe, e, gereçler hayatı kolaylaştırmış. Bilim insanları yapmış oldukları bu çalışmalar bilim mirası olarak nitelendirilmekte. Buna göre aşağıda hangisi insanlığın ortak bilim mirasına örnek olarak gösterilemez? A B D'li bilim insanı Alexander Graham Bell'in telefonu icat etmesi bilim mirası. E, Wright kardeşlerin e, ilk motorlu uçağı, uçağı icat etmesi bilim mirası. Dostoyevski'nin Suç ve Ceza isimli romanı kaleme alması bu edebiyat mirası. Newton'un yer çekimi bulması bilim mirası. Dolayısıyla C seçeneği edebiyat mirası olduğu için sorumuzun doğru cevabıdır.